Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle beraber gözün yapısını inceleyeceğiz. Öncelikle maket üzerinde göstereyim. Gözün en dış kısmında bulunan yapı sert tabaka adını verdiğimiz yapıdır ve ön kısımda saydamlaşarak kornea adını verdiğimiz yapıyı oluşturur. Onun hemen alt kısmında bulunan yapı damar tabaka dediğimiz yapı arkadaşlar. Damar tabakada göz merceği bulunur. Şu kısımda göz merceği vardır. İris tabakası vardır. Aynı zamanda kan damarları ve sinirler bulunmaktadır. Gözün iç kısmı e, karanlık bir oda halindedir. Damar tabakada bulunan melanin pigmenti sayesinde burası karanlık bir oda şeklindedir ki fazla ışığı emerek net bir görüntünün oluşması sağlanır. En içte bulunan kısım ise şöyle gösterelim. En içte bulunan kısım ise kan damar, e, pardon sinirler ve e, reseptörleri içeren A tabaka dediğimiz retina kısmıdır. Şurada sarı beneği görüyorsunuz. Sarı benekte özellikle reseptörler yoğun bir şekilde bulunur ve e, burada görüntünün oluştuğu yerdir. E, daha sonra buradan görüntü oluştuktan sonra kör nokta dediğimiz yerle sinirlerle bağlantılı beynin ilgili kısmına uyarı gönderilir. Şimdi gözün yapısını şuradan bir inceleyelim. Gözümüzü açarken arkadaşlar öncelikle şu kısımdan bir bastırıyoruz. Merceği net çıkarmaya çalışacağım sizin için. Şöyle sıktığımız zaman mercekle beraber bakın şurada iris tabakasını görüyorsunuz. Camsı sıvıyla beraber düşüyor tamamıyla içinden. Şu kısım mercek. Bakın merceğin yapısına. Hemen altında iris dediğimiz kısmı görüyoruz ve camsı sıvıyı görüyoruz. Korneanın yapısını daha net görebilirsiniz şöyle baktığınızda. Kornea saydam bir tabaka, bakın ortadaki boşlukta göz bebeğini oluşturuyor. Şöyle saydam bir kısmı görebilirsiniz. Buradan iç kısmını göstereceğim şimdi bir de. Şuradan. Koyu bir renk zaten elinize bulaşacaktır bunu kestiğiniz zaman. Çünkü iç kısımda bol miktarda melanin pigmenti var demiştim. Ve arka kısımda bakın şurada reseptörlerin bulunduğu sarı benek dediğimiz kısmı da şuradan görebilirsiniz. Renkli bir sıvı gibi iç kısmı. Karanlık şu renk melanin pigmentinden oluşan renktir. Şimdi görüntü nasıl oluşuyor derseniz arkadaşlar, korneada birinci kırılma gerçekleşiyordu. Daha sonra merceğe geliyordu. Mercekten sonra camsı sıvıyı da geçerek şuradaki sarı beneğe geliyor.
Sarı beneğe geldikten sonra görüntü burada net, e, ters bir şekilde oluşuyor ve ilgili kısma sinirlerle beraber beynin ilgili kısmına gönderiliyor. Görme ile ilgili e, beyindeki arkadaşlar arka lobtu, arka loba iletiliyor ve böylece görüntü düz bir şekilde oluşturulmuş oluyor. Ama tabii gözle ilgili olan kısımlar uç beyne gitmeden önce muhakkak talamusa uğramak zorundadır. Sadece talamusa uğramayan duyumuz kokuydu. Onun dışındakilerin hepsi e, uç beyne gitmeden önce talamusa, oradan da uç beynin ilgili kısmına gönderilir.